Merhaba canlarım, Ozg'c Tarot kanalından hepinize kucak dolusu sevgiler. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Gerçekten sıcak günlerden geçiyoruz arkadaşlar. Bugün de oldukça sıcak bir gün. Ee, bir pazar gecesinden, bir pazar akşamından ee, gerçekten sizlere merhaba diyorum ve gerçekten merhaba diyorum yalnız. <laughs> Merhaba diyorum ve bugün tüm gün evet dışarıdaydım. Bir sıcak, bir sıcak, bir sıcak. Evet, eve geldim. Gene böyle bir hafif bir e, sıcaklık devam ediyor. Yanaklarımda inanın şu an allık yok ve bakar mısınız kırmızı kırmızı böyle pembe pembe olmuş durumda. Evet canlarım, vallahi bakayım e, videolar izlenmiyor. Güzel yorumlar yazıyorsunuz. Videolar nerede yazıyorsunuz? İşte seni çok seviyoruz diyorsunuz. Takip edilmiyor. Videolar izlenmiyor. Yorumlar. Neredesiniz o zaman siz? Neredesiniz? Bak vallahi güceneceğim artık, çekmeyeceğim video video. Yani ben anlamıyorum ya. Gerçekten anlamıyorum yani arkadaşlar. Bunu da buradan sistemini vallahi yapacağım. Evet canlarım, bugün e, sizlere güzel bir bakım yapalım. Biliyorsunuz birazcık karışık bir süreçten geçiyoruz. Zaten Venüs retrosu falan filan derken böyle allak bullak olduk. Ee, Kuzey ay düğüm ve güney ay düğüm yer değiştirdi. Kadersel etkiler başladı falan da filan. Yani bunlar evet çok bambaşka bir şey. Biliyorsunuz burada astrolojiye daha çok girmiyorum. Çünkü e, şu an için astrolojiye açmadım sayfamı. Ve e, bu enerjiler neticesinde sizin ilişkilerinizde de bir sürünceme olabilir arkadaşlar. Ani bitişler, ani başlangıçlar, ne yapacağınızı bilemiyor olabilirsiniz. Ve ben tam da e, bu süreç için geldim. Aslında hepimize şifa olsun diye bakmaya geldim. E, bu ilişkiyi devam ettirmeli miyiz, devam ettirmemeli miyiz? Yani biz bu ilişkiyi bitirmeli miyiz? Yoksa gerçekten bizden bir cacık olur mu? <laughs> Başlığı böyle yazıyormuşum. Bizden bir cacık olur mu? <laughs> Arkadaşlar. Oysa artık yemek tarifi diye <laughs> bütün kişiler yani bakıyormuş. Evet, başlayalım o zaman. Herkes aklındaki, kalbindeki kişiye odaklansın ve bu ilişkiyi bitirmeli miyiz yoksa bitirmemeli miyiz? Üzerine e, farkındalık kazanabileceğimiz bir açılım yapıyorum. Tabii ki kişinin düşüncelerini soracağız, niyetini soracağız. Bakalım. Evet canlarım, başlıyorum. Aklınızdaki kişi sizinle ilgili neler düşünüyor?
Arkadaşlar şöyle kartları sırayla alıyorum ki atış çekiş şeyime göre, hizama göre. Sizinle aslında şunu söyleyebilirim. Bir bütünlenme istiyor, bir birleşme istiyor. Bu e, belki de hani bu dünyada, bu dünyada bir birliktelik olur mu ya da olsun, olmalı. Aslında bir birleşmeyle alakalı, bir bütünlükle. Bu nedir dünya kartı? E, bu dünya üzerinde aslında canlarım e, belki de evlilik kartı bile denebilir yani bunu söyleyeyim size. Tabii ki bu dünya evine, dünya evine girmekle denebilir. Böyle bir düşüncesi var. Bununla alakalı problem yok. Ve şunu söyleyeceğim. E, aklınızdaki kişi size bir adım atma düşüncesinde. Bununla alakalı bir teklif, bir adım. Belki bununla alakalı size e, bir şekilde bir yaklaşma. Eğer küsseniz e, bununla alakalı tatlı bir adım atma niyetinde, atma arzusunda diyeyim ben size. Çünkü düşüncelerinde bu var. Çünkü diyor ki evet, her şeyden önce senin bana arkadaş oluşun, senin bana dost oluşun, senin bana güzel tavrın, belki de içtenliğin diyor, tamam mı? Ve baktığım zaman bir taraftan şöyle bir şey söyleyeceğim size. Ee, tamam belki özgürlüğüne de düşkün bir insan ama bir taraftan da sizinle hani yeniden, yani size yeniden enerjisini açacak bir insan. Yeniden size böyle enerjisinin e, yoğunlaşacağı bir kişi, öyle söyleyeyim size. Bir şeylere yeniden başlamak istiyor. E, ve sıfırdan başlamak istiyor gibi diyebilirim. Ee, burada şunu söyleyeceğim arkadaşlar. Birlik beraberlik adına evet uğraş, uğraşma durumları var, düşünceleri var ve kafası karışık biraz ki ben böyle bocalıyorum, konuşamıyorum. Sizi sosyal medyadan takip ediyor olabilir. Aranızda engel olsa da, o olsa da, bu olsa da hiç fark etmez ama sizi sosyal medyadan takip ediyor olabilir aklınızdaki kişi. Ve e, bu işte ne bileyim WhatsApp olur, o olur, bu olur, Instagram olur, hiç fark etmiyor. Ve bununla alakalı gerçekten gizliden gizliye bir e, stok, bir araştırma e, içerisine girmiş gözüküyor. Böyle de düşünceleri var. Sizinle ilgili bilgi topluyor sanki, bunu söyleyeyim. Yani etraftan topluyor, arkadaş çevrenizden topluyor falan falan. Yani bir araştırma sürecine girmiş aslında. Peki sizinle alakalı kalbinde neler var? Buna bakmak istersek kalp kısmında sizinle alakalı neler var?
Arkadaşlar kalp kısmı için çektiklerimi de böyle sırasına göre dizdim. Şunu söyleyeceğim. Bakın aranızda yol, mesafe, uzaklık olabilir, yaş farkı olabilir, kültür farkı olabilir, medeni durum olabilir. Ee, zihnen aşılması zor durumlar olabilir. Bunları o da biliyor olabilir, siz de biliyor olabilirsiniz. Yani hatta birinizin bir çocuğu bile olabilir. Bakın biri işte ne bileyim evlenmiştir, ayrılmıştır, bir çocuğu vardır falan filan. Yani böyle durumlar olabilir. Diyor ki evet bunları biliyoruz ama benim niyetim de biz eğer el ele verirsek, biz baş başa olursak, biz e, herkese gerekli mesafeyi sağlarsak, ne bileyim işte farklı bir mahalle, farklı bir hmm, şehir, farklı bir ülke, her neyse biz oraya eğer gidersek diyor, burada e, gerçekten e, birlikte bir şeylerin üstesinden gelebiliriz diyor. Yani böyle bir niyeti var aslında. Ve gerçekten sizinle evet mutlu olmak istiyor. E, bir <coughs> pardon, bir başarı elde etmek istiyor. Sizi mutlu etmek istiyor. Yani aklına takılan onca şeye rağmen bakın suratında, evet suratında böyle bir hüzün var e, bu kişinin. Bir hüzün var, bir dalmış, tamam ata binmiş vesaire yolunda koşturuyor ama bir şekilde suratında da bir hüzün var. Ve buna rağmen <coughs> ay ne oluyor, öleceğim arkadaşlar, beni konuşturmuyor. Ve buna rağmen gerçekten bu kişi aslında sizinle bir nişan istiyor. Yani nişan derken bu nedir? Bir başarıdır, bir e, nişandır, bir barışmadır falan filan. Yani bir tık ilerisi. Bunu istiyor. Niyetinde bunlar var. Çok pişman arkadaşlar ve e, bu durumlar içinde çok çaresiz hissediyor olabilir. Sizinle aranızda eğer e, arasında eğer bir takım sorunlar varsa, bunlarla e, ikinizin bir takım sıkıntıları olduysa, size bir takım e, sıkıntılar yarattıysa, bir takım yanlışlar, kırgın e, durumlar yaşattıysa bundan çok pişman. Bunu da çok net görebiliyorum, çok net söyleyebiliyorum. Ve gerçekten arkadaşlar bu kişinin niyeti kötü değil. Bakın bunu söyleyeyim ben. Ama bu kişinin bu yolla ilgili sıkıntıları var. Yani sizinle bir olma konusunda, sizinle bir olma yolunda sıkıntıları var. Böyle e, zihninde uykusuz kaldığı geceler, aşamadığı şeyler var. Ama bunları gerçekten aşmak istiyor ve e, daha çok böyle insanların içinde yaşamak, daha çok böyle e, açık yaşamak, gizli gizli yaşamamak, daha böyle e, Ne diyeyim size, e, gerçekten geleneksel boyutta yaşamak istiyor bazı şeyleri. Yani bunu gerçekten istiyor ve böyle de bir niyeti var ama tabii ki bu e, yolda sizi kırdığı durumlar varsa da çok pişman ya da bu yollarda e, yapmaya çalıştığı e, şeylerde böyle çok yorgun ve bitkin düşmüş arkadaşlar, çok stresli. Bunu da söylemek istiyorum. Devam ediyorum. Ay. Devam ediyorum arkadaşlar. Şimdi bunların hepsini alıyorum, karıştırıyorum, tamam mı? Bütün kartlarımı geri. Ve burada şunu sormak istiyorum aslında ben. Düşüncelerini, duygularını gördük. Evet, güzel. Yani burada aslında asıl niyeti ne diye de sormamı gerektirecek bir soru da görmüyorum ben. Çünkü burada bize niyetini açıkça söyledi. Hani bir sıkıntı yok arkadaşlar. Bu kişinin niyeti belli. Bu kişinin niyeti sizinle olmak. Ama dediğim gibi demek ki bir sıkıntı var. Bunu siz biliyorsunuz, bu sıkıntıyı da. Bunu da söylemek istiyorum. <coughs> Ve beni sürekli e, öksürtüyor canlarım. Muhtemelen e, boğaz çakrasında bir tıkanıklık var bunun. Ve size bir şeyleri söyleyemiyor arkadaşlar. Sizden bir şeyleri gizliyor bu kişi ya da söylemek istediği şeyleri söyleyemiyor olabilir. Bu arada e, kanalıma yeni gelenler için, madem böldüm videoyu, bir daha bölmemek adına söyleyeyim. Arkadaşlar e, bu bütüne yapılan bir açılım. Binlerce kişi beni izliyor ve hepinize tabii ki de birebir uyması e, zorlaşabiliyor. Bu yüzden takıldığınız yerlerde lütfen e, gerçekten imkanınız da varsa ve profesyonel olarak hizmet almak istiyorsanız, güvenilir olarak hizmet alıyorsanız, almak istiyorsanız ben buradayım. Tabii ki güvendiğiniz bir başka biri de olabilir. Bu hiç fark etmez. Sadece kendi başınıza aşmaya çalışmayın. Bunu söylemek istiyorum. Eğer benden bir danışmanlık almak isterseniz tabii ki de ozgctarot et gmail nokta com'dan ya da e, ozgctarot Instagram hesabından bilgi alabilirsiniz. Aşağıya zaten açıklamalar kısmına bırakıyorum. E, oradan da net olarak görürsünüz nereye yazacağınızı. Tamam mı canlarım? Evet. Devam ediyorum. Kartlar hopluyor. Peki bir geleceğimiz var mı? Seninle bir geleceğimiz var mı? Bununla alakalı neler düşünüyorsun? Evet, isteklerim. Bunu attı bu arada. Ee, şu kartı attı. Ee, isteklerin var mı? İsteklerin doğrusu. Bunlar nelerdir? Bununla alakalı. Bunu arkadaşlar biraz sonra açayım, dursun. Biraz bakalım neler söyleyecek.
Bir geleceğimiz var mı? Bununla alakalı ne düşünüyorsun? Ve e, diyor ki ben, evet olumlu düşünüyorum arkadaşlar. Çünkü değnek serileri çok olumsuz seriler değil aslında. Ve burada e, bir hareket olmasa da ayakta bekleyen bir kişi görüyorsunuz. Bir prens görüyorsunuz. Ve bu diyor ki evet e, tabii ki de e, ben bir geleceğimizin olduğunu düşünüyorum. Bir yere de gitmiyorum dedi. Devam ediyorum. Bir geleceğiniz var mı? Bu konuda neler düşünüyor dediğimde arkadaşlar biraz bakın, evet bir geleceğimiz var ama ben hareket edemiyorum, bir yere gitmiyorum da e, tam anlamıyla gelemiyorum da dedi. Ama şunu söyleyeceğim, bir e, depresyon ruh hali olabilir aklınızdaki kişide, bir güven problemi olabilir. Yani bu e, direkt böyle sizinle alakalı olmayabilir. Belki hayata karşıdır falan filan, belki bir şeyleri ciddi boyuta taşımayla ilgilidir ama burada şunu söyleyeceğim arkadaşlar. Gerçekten kişide bir güven problemi var. Ve şunu da söyleyeceğim. Biraz el alem ne derci de bir insan sanki. Hani biraz böyle insanların ne dediğine de takan bir yapısı var gibi gözüküyor. Ve şunu söyleyeyim. E, burada görüyorsunuz zaten e, yatmış. Evet, üç tane kılıcı tepesine koymuş. Kafasında olumsuz durumlar da var diyebiliriz. O da var, bu da var diyebiliriz. Hani e, bu konularla alakalı biraz depresyona girmiş gözüküyor. Ve şu arkasını sakladığı kılıçla da bir güven problemi olduğunu söyleyebilirim. Ve şu anda çok yoğun olarak gelen bir şey. Zaten bir problem var. Bu problemi görmezden geliyor ve bu problemi belki e, kendi özelinde saklıyordu diyebilirim. Belki ailesine bile paylaşmadı. Bunu da ım, söylemek istiyorum. Şu an böyle bir enerji de geldi arkadaşlar. Devam ediyorum. Geleceğiniz var mı? Bu konuda ne düşünüyor aklınızdaki kişi? Arkadaşlar evet, e, bence zaten bu kişi istiyor ve ne kadar olumsuz durumlar da olsa bunları ister istemez kendi içinde belki de, belki de dedi ki şurada hani söyleyemiyor diye. Belki de kendi içine attığı için bir şeylerin içinden çıkamıyor ama şunu söyleyeyim. E, size bu konuda adım olacak arkadaşlar. En son zaten e, fırlayan kartı göstereceğim. Onunla alakalı yol alacağız tabii ki. Burada e, gerçekten buna inanıyor ve e, sizin geleceğiniz için aslında bir hareket ettiğinde söylüyor. Yani sizin geleceğiniz için uğraştığını da söylüyor arkadaşlar. Yani bunu da gerçekten çok net söyleyebilirim. Devam ediyorum. Bir geleceğiniz var mı? Bu konuda ne düşünüyor dediğimde Arkadaşlar e, tabii ki de yine aslında bakın değnek kralını ve değnek prensini verdi. Yani değnek prensini ilk başta vermişti. Burada yine söylüyorum, aklınızdaki kişi kadın da olsa erkek de olsa evet bir şeyleri istiyor ama acaba bu bir şeylerin olacağına da inanıyor bir şekilde. Tamam e, istiyor ama acaba yeterince çabalamıyor mu? İstediğini anlıyorum ama sanki bir harekete geçememezlik var. Tamam, şurada geçti çok şükür. Zaten bunu vermese benim için birazcık daha e, derdim ki evet bir şey yapmıyor ya da yapamıyor. E, bunu söylemek istiyorum. Evet, sanki hazır bekliyor, e, planları var. Bir şeyleri yapacak, bir şeylerin anlaşmasına gidecek, bir barış imzalayacak, bir güç kazanacak, her neyse ya da belki de sizin aranızda bununla alakalı size kötülük yapan, size sıkıntı veren insanlar var. Belki de onlarla alakalı da bir gündemi var. Bunu da söylemek istiyorum arkadaşlar. Bunu da buradan söyleyeyim. Ve e, bununla alakalı şuradaki bir kartım vardı, düştü biliyorsunuz. E, bunu da çekmek istiyorum. Yani bunu da size göstermek istiyorum. Evet, dünya kartıyla da arkadaşlar aslında çok net bu kişi sizin geleceğinizin e, olduğuna inanıyor ya da geleceğinizin olmasını istiyor. Bir de zaten Rumi'den çekmek istiyorum. Rumi kartlarımı da şu an bir gözüm ilişti. Oradan da çekmek istiyorum arkadaşlar. Ee, bu kişi dediğim gibi dünya kartıyla aslında bunları istediğini, sizinle olmayı istediğini zaten biliyoruz ama bu inanca doğru da gittiğini ya da gideceğini de çok net söyleyebilirim. Peki Rumi'den çekmek istiyorum arkadaşlar. Rumi'de sistemden soruyoruz. Evet, bu kişinin düşünceleri böyle. Biz tabii ki bu kişiyi bitirmemeliyiz şu an için. E, buradan bu farkındalığı çok net aldık. Ama bir de sisteme sormak istiyorum. Hani kişinin istekleri vardır, kişinin inançları vardır, kişinin sevgisi vardır ama bazen kader müsaade etmez arkadaşlar. Bazen sistem müsaade etmez ve ben bir de sistemde, e, sistemden size, ikinize de ortak geleceğiniz için üç tane kart çekmek istiyorum. Bakalım Rumi ne söyleyecek? Bir geleceğiniz var mı bu kişiyle ilgili? Aklınızdaki, kalbinizdeki kişiyle ilgili bir geleceğiniz var mı arkadaşlar? Bütüne niyet ediyorum. bir, iki, üç. üç tanesini çektim. Ve burada yine şöyle ilk çektiğime göre sıralayayım. <clears throat> Diyor ki dinarların sekizlisi.
Burada diyor ki kendini yabana atma, Allah'ın gözünde sen nadidesin. Şimdi belki bu zamana kadar mutsuz olduğunuz ilişkiler yaşadınız ya da belki bu zamana kadar bu kişiden haksızlık gördünüz ya da haksızlık gördüğünüzü düşündünüz. Belki hak etmediğinizi düşündünüz. Belki yeterince bir şeyleri e, hak etmiyorum, o yüzden benim ilişkim yerinde gitmiyor, olmuyor gibi diyor, diyor olabilirsiniz. Ee, ama burada sistem diyor ki kendi değerini anlamalısın. Bak bu farkındalık hepimiz için arkadaşlar. Biz kendi değerimizi anlamalıyız demek ki bu ilişkide. Ve diyor ki Allah'ın gözünde sen nadidesin. Lütfen kendi değerimizi bir kere anlayacağız. Bizim demek ki sistem bize bunu söylüyor. Belki de karşılıklı olarak anlayacağız. Önce kendi değerimiz, tamam mı? Önce bunu söylüyorum. Kılıçların sultanı. Burada diyor ki ipteki sıralı inciler gibi kralların elinde duracağım. Bakar mısınız? Enerji muhteşem arkadaşlar. Burada kendi değerini <clears throat> kendi değerini bil dedi. Burada da krallara layık olacaksın. Bunu bil dedi. Yani sen kadın da olsan, erkek de olsan hiç fark etmiyor yani. Hani sen iyi bir partnere layıksın. Sen kendine değer vermelisin ve sen iyi bir partnere layıksın. Belki de kafanızdaki bu sorunları karşılıklı olarak bitirmeniz gerekiyor arkadaşlar. Bunu da söylemek istiyorum ve bir şeylerin daha da netleşeceğini söylemek istiyorum. Burada da en son canlarım asaların yedilisi gelmiş ve diyor ki aşk ejderhaları geri püskürten zümrüdün nuru gibidir. Çok güzel. Burada yine şunu söylüyorum. Sen kendini sev, kendine kime layık gördüğüne karar ver ve gerçekten seviyor musun ona karar ver. Aslında sistem şu an ikinizin de bu güdülerini, bu isteklerini zorluyor. Bu isteklerini e, açığa çıkarmak adına zorluyor diyorum. Ve burada eğer gerçekten ikinizin de karşılıklı bir aşkı varsa inanın bana e, bu durum çok da güzel sonuçlar verecek. Bu durum için ben size kesinlikle bekleyin ve savaşın derim. Ama şöyle derim arkadaşlar. Yani karşılıklı değer gördüğünüz bir ilişkide mi? Bir sorgulayın bakalım. Siz kendinize bir değer verin önce. Sonra karşıdaki değer veriyor mu bir bakın. Siz ona layık mısınız ona bir bakın. Ve sonra da gerçekten aşık mısınız? Gerçekten istediğiniz kişi bu mu? Bakın. Yani bununla alakalı durumları anlayabilmeniz adına yaşıyorsunuz şu anki yaşadığınız şeyleri. Ve inanın ben çok beğendim ve zaten aranızda eğer gerçek bir aşk varsa dedi, Evet, olumlu. Zaten kişi de bu e, enerjide. Aslında kişi de belki de size kırıcı şeyler söyledi ya da sıkıntılar oldu aranızda, hiç fark etmez ama kişi de bu farkındalığa varmış gözüküyor ya da en kısa zamanda bu farkındalığa, bu frekansa geçecek gözüküyor. Ben çok beğendim arkadaşlar ve e, kendi adıma çok büyük farkındalıklar aldım. Sizlerin adına da alıyorum, kabul ediyorum. Olumsuzları da böyle tuz buz olsun diye evrene iletiyorum. Siz de beğendiyseniz likelayabilirsiniz, yorumlarınızı bırakabilirsiniz. E, kanalıma ilk defa geldiyseniz abone olabilirsiniz. Böyle orada bir zil var, onu tıkladığınızda bir sonraki videolarımdan haberdar olmak için böyle tıklıyorsunuz ve hop diye cihazınıza ben her video paylaştığımda bildirimler geliyor. Evet, sizleri seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki açılıma kadar hoşça kalın ve aşkla kalın diyorum.